Herkese selamlar. Yaklaşık 6 ay kadar önce seramızın örtüsü yırtılmıştı. Bugün itibariyle seramızın örtüsünü tamamladık. Normalde tek parçaydı. 16 metre. Şu an 3 parçaya böldük. Bu şekilde seramızın uzunluğu 30 metre. Enlemesine de 8.60. Ortalama 250 metrekare civarı ediyor. Kullandığımız sera örtüsü şöyle ithal bir ürün. Yurt dışından geliyor. 3 yıl denmesine rağmen rahat rahat 5 yıl gidiyor. UV katkısı var. EVA katkısı var. IRLD ve CR katkısı var. Kaç katkılı oluyor? 1, 2, 3, 4, 5 katkılı. Önceki senelerde tek parçaydı. Ayrıca sera örtüsü değildi. Şu an buraya hıyar dikimi yapılacak. Şuradaki sprinkler ile seramızı suladık. Normalde yaklaşık 2 hafta önce bir fotoğraf eklemiştim. Her yerde ot vardı. Bu samanları niye oraya yaydınız diye sorular gelmişti. Bunun bir özelliği yok. Sadece 6 ayda çıkan otları her ay biçtik. Bunlar da böyle burada birikmiş oldu. Herhangi bir özelliği yok. Bunlara toprağa organik madde sağlar. Ayrıca toprağınızda canlı bakteri varsa bunların artışını sağlar. Otlarımız da hemen yeşillenmeye başlamış. Burada toprak hazırlığı yapıp haftaya da kısmet olursa hıyar dikimi yapacağız. Ben toprağın tavını şöyle kontrol ettim. Yaklaşık 1-2 gün içinde toprağımız tava gelecek gibi duruyor. Şu an bütün kısımlar bu şekilde yaş. Eğer bu şekilde otlu bir alanınız varsa mutlaka canlı bakteri verin. Ben şu şekilde şöyle bir hortum çekiyorum. Şunlar deliksiz damlama hortumları diye de geçiyor. Bunları deliyorum. Şöyle uçlarına spring koyuyorum. Bu spring yaklaşık olarak 4 metre sağa, hatta 4 metrede geçiyor basınca göre. 4 metrede sola atım yapabiliyor. Bu sayede seranın her tarafını eşit bir şekilde sulayabiliyoruz. Bir saat bunları çalıştırıyoruz. Seramız tamamen ıslanıyor. Daha sonra canlı bakteri veriyoruz. Aynı yine bu sistemden. Daha sonra tekrardan suyumuzu verip canlı bakterilerin aşağı inmesini sağlıyoruz. Kısmet olursa bununla ilgili video çekmeye çalışırım.
Şu an seramızın toprak hazırlığını yapıyoruz. Sağ taraf sürülmemiş, sol taraf ise sürülmüş alanımız. Şöyle toprağımızın tavı neredeyse tam yerinde. Biraz daha nemli. 2-3 gün daha bekletip tekrardan bir sürüm yapacağız. Şu an şöyle dal parçaları mevcut. Toprağın nemli olması iyi. Canlı bakterilerimiz nemli toprakta daha hızlı çoğalıyor. Toprak hazırlığı hakkında çok soru soranlar oluyordu. Onlar için böyle bir video paylaşayım. Belki sera hazırlığının bir öncesine videosunu ekleme yapabilirim. Şu an şöyle bir rotavatörümüz var. Şuradan çapalama işlemi bu şekilde. Şimdi de göstereyim. Şöyle gayet iyi. Tabi bu bir ilk sürüm. Biraz daha bekletip ikinci sürüm yapacağız.
Şu an gayet iyi. Seramıza dediğim gibi hıyar dikimi yapacağız. Yaklaşık olarak Eylül'ün başına denk gelecek. Bir ayda fide büyüme zamanı. Kısmet olursa Ekim'in başında da ilk hasadı yapmayı düşünüyoruz. Herhangi bir gübreleme kullanmayacağım taban gübresi için. Damlama gübresiyle ve canlı bakterilerle gübreleme işlemini yapmaya çalışacağız. İlerleyen videolarda görüşmek dileğiyle.